Grafik baskı kategorisi birincisini açıklayacağız ve ödülüyle buluşturacağız. 12. Ulusal Etiket Baskı Yarışması'nda. <laughs> Esma Can buyurun lütfen açıklayın. Açıklandığında da ekrana yansıyacak birinci olan çalışma. Evet, e, Sevgili kategorisi birincilik ödülü kazanan firma Çift San Etiket Ambalaj Sanayi. Evet, Çift San bir ödülü daha kazanıyor. Serigrafi kategorisinde birincilik ödülü çift oldu. <laughs>